Kızım. Korkudan bu gece camı açamadım. Dün gece ta sabah geldi. Allah korusun bir şey olur diye. Çok aygız evin çevresinden başka bir yere gitmedi arka bahçede. Arkadaşlar 2 ay içinde dişi kedilerimi kısırlaştıracağım. 3 dişi kedim kaldı. 3 erkek. Şu dişi, şu dişi. Bir dişimiz daha var. Kısırlaştırma ücreti 5000 TL. Bir kedi için 1000 TL indirim yapacaklar söylediler. 15.000 olacağı yerde 12.000 olacak. 3 kedi. Kızgınlığa girmeden kısırlaştıracağım inşallah. Şimdi 20 Mart'ta doğdular. Tam 20 Nisan'a 1 ay, Mayıs'a 2 ay, Haziran'a 3 ay, Temmuz'a 4 aylık. Ağustos'un 20'si gelince 5 aylık olacak. Bir de şunun ayağı çatladı ya ufakken, onun ayağı da şey yapacak, ameliyat olacak. Artık ben yani şeye güvenemem. Barınağa asla gönderemem. Bu Tuna'nın, bu Aygız'ın yavrusu. Bunu bilemiyorum. Aynı gün doğurdular arkadaşlar. Bu 70 günlükken kısırlaştırmak zorunda kaldık. Geri kalan yavrular hep Tuna emzirdiği için 11 yavruyu da.
Karıştı yavrular birbirine. Şu güzelliğe bak. Sanki süt varmış gibi emiyor da emziriyor. Kuzum. Kurban olurum Mevla'ya. Yaradan Rabbim.